Dostlarım, Ruby'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, güzel bir bölümle sizlerleyiz. İnşallah iyi seyirler. Dostlarım, Hidra sandıklarımızı e, açacağız. İnşallah metal gelirse, e, biliyorsunuz bu tılsım emanet. E, buradaki benim kendi tılsımımı bir on seviyesine getirmek istiyorum. Metal geldikçe deneriz diye umuyorum. İnşallah tabi metal alırız. Kötü ruh kovmalarda arkadaşlar birazdan değerlendireceğiz. Şamanımıza ben liderliklerini alacağım. Şamanımızın da liderliğiyle e, o kötü ruhları ilerleteceğiz. Kuşaklar güzel. Alev geldi. Aa, bundan alev geliyor muymuş? Ana alev geldi lan. Alev de güzel, bir ondan fazla. Bir on on em. Alev hoşuma gitti. Kötü ruh kovma. Oğlum alev geliyor muydu lan bundan? O kadar hidra açtım. Hiç anımsayamıyorum. Zihnimde alev yok yani. Neyse, hoş geldin alev. Geçit bileti de yirmi M. Onlar da para arkadaşlar. Tabii ki istediğimiz ürün metal. Hidra'yı metal için açıyoruz. Ama şu anlık açılışın ilk kısmı kötü değil. Alev biraz kurtardı. Cadı kötü. Cadı istemem. Cadı istemem dedikçe bir daha çıktı. Cadıyı keşke kesecek biri olsa da değerlendirsek. Kötü ruh kovmaya okeyim. Bir tane ama bu aralar metal alsak çok iyi olur. Bir tane metal alsak bu aralar güzel olur, güzel oyunum. Bir metale seviniriz. Metal nereden çıkartacağız o zaman bu metali biz? Hidra yapalım dedik hani metal çıksın diye dedik aslında açıkçası. Metal için ha, teşekkür ederim, hoş geldin. Hoş geldin. Bir tane yazar arkadaşlar, o kadar fanladık ya. Bir tane çıksın. Hoş geldin metalimiz. Ee, senle bakalım nasıl bir proje çizeceğiz. Sen hoş geldin. Biriktirebilirim. Başka şeyler de yol haritası çizebiliriz. Kötü ruh kovmamız bayağı bir oldu. Şamanımızın inşallah liderliğine orası da destek olacak. Bir metal daha sürprizin gelir mi? Ee, gelmedi. Teşekkür ederim, olsun. on dört kötü ruh, on iki daha dün de çıkmıştı. yirmi altı kötü ruh. Herhalde en mantıklı şey bizim bu çarın skill'lerinden ziyade şamanın liderliğidir. Biyoloğun yeni ricasına da kulak verelim dostlarım. Ee, işte buradasın diyor. Bana diyor kırk tane şundan istiyor değil mi? Kırmızı hayalet ağaç dalı. Kırmızı hayalet ağaç dalı kırk tane. Oo, özüt. Olsun. En azından günde iki tane verelim, hızlı şekilde ilerleyelim. İlk ağaç dalımız geçti. Teşekkür ederiz. Bugün bir tane daha vereyim mi? Hızlandırayım mı? Değer mi? Saat kaç? Bilmiyorum. O kadar da acele etmiyorum artık. Dur bitti. Geçen Hidra'dan kalma on emiş daha vardı. Şimdi arkadaşlar bu altı won. Onun da hesabını yapalım şimdi. Buradan da kuşak gelirse bu da üç buçuk won. Olmadı lan. Lan çok olacak gibi hesaba girmiştim. Olmadı. Bu bence bu kadar Hidra sandığından bir metal bile kar oldu bence. Arkadaşlar chatimden gelen bir öneri oldu. Alicim dediler, çırağın ilhamı yaptığında dediler. Buradan dediler ilha, ilhamın dediler etkisi olarak dediler. Böyle yirmi yirmi beş S T R karın oluyor dediler. Ama zor geçiyor dediler. O yüzden münzeviyle biraz ilham okuma kararı aldım. Başarısız dedi. Bakın münzeviyle bile geçmedi. Çok zor geçiyor dediler. Bir tane geçti. Şöyle biraz bir bakalım ne durumdaymış. Bir daha geçti.
Ee, münzevimiz de bizim seksen tane vardı. Bir daha geçti. Münzevi de bizim çok vardı, anlatabiliyor muyum dedim. Değerlendireyim. Başarısız dedi bu sefer. Bu kötü ruhla yani münzevisiz inanılmaz çok yanıyor dediler. Münzeviyle en azından herhalde biraz daha az yanıyor. Bayağı bir başarısız dedi. Bakalım yani dört bile olmadı. Bayağı okuduk. on bir tane okuduk sanırım. Ee, Vuzi kitaplarına baktım. Pazarda şu an Vuzi yok. O yüzden alamadık. dört oldu. Bir tane daha şimdi şey yapayım. Ee, kurtulduk. dört oldu. Şimdi bu ne oldu? Ee, saldırı gücü temelini iki daha arttırdı. Yani ben kırk dört alıyordum. kırk altı oldu. iki kar. iki S T R. İşte buradan arkadaşlar herhalde biz bir yetmiş seksen S T R falan alabileceğiz. yetmiş şey verecek, şaman verecek. Ee, yirmi de biz herhalde kendimizden ilhamsal alacağız. doksan S T R. Ufak ufak arttıracağız işte kötü ruh çıktıkça. Arkadaşlar şimdi sıra geldi. Şu meleğ sandığını da bitireyim. Hidra'da öyle hasar deneyelim dedim. Garanti şey. E, Hidra'yı öyle deneyelim. Bu sandıklardan kurtulalım. iki yüz yirmi iki paramız var. altmış dört sandığımız var. altmış dört sandığın bizim için toplam ederi on iki ondan fazla olması lazım. İnşallah zarar etmeyiz efendim. Hadi bakalım ben açıp geleyim. Alev sayımızı da veriyorum. dört alevimiz var. İnşallah güzel bir loot olur bizim için. Teşekkürler. Dostlarım Yang'ı siz daha iyi hatırlarsınız. iki yüz, iki yüz M miydi? iki yüz M falan bir şeydi. on won'dan fazla herhalde para çıktı. iki yüz yirmi iki falan gibi bir şeydi diye hatırlıyorum. on won'dan fazla para çıktı ve dört alev çıktı arkadaşlar. dört won da buradan. Yani bize toplamda on dört buçuk won gelmiş oldu. Ee, biz sandıkları satsaydık on iki won gelecekti. Çok güzel bir açım oldu. Twitch chatime de teşekkür ediyorum. Onların da çok emeği var bu açımda. Ee, güzel bir loot oldu. Alevleri arkadaşlar sekiz tane burada var. Pazarımızda var. Ee, on iki adet de pazarımızda var. Ee, bilmiyorum, alevleri toplayıp hani böyle bir ortak üçlü e, bir kumarsal bir şeyler girilebilir. Belki de girilmez. Belki de satılır. Dostlarım e, zırhımıza Efsun Plus atacağız. Yani zırhımız elli S T R ama çok bir güzellik yan e, yerleri yok. O yüzden belki dedik yanları güzel bir, bir şeyler gelir. Artılıyla tam atmak için uygundur. E, rüzgar ve elementler geldi. Ben elli S T R'mde kalmak istiyorum. E, burada dünyanın en kötü Efsun'u geldi. elli S T R'mde kalmak istiyorum. Bunu atarken korkuyorum ya bir şey olacak diye. otuz S T R geldi. on absorbe geldi arkadaşlar. Yani otuz S T R değil de elli S T R on absorbe olsa mesela burayı belki seçerdim. Ee, ama bu haliyle otuz S T R haliyle istemiyorum. Çünkü bizim için en önemli olan olay S T R şu an. Ee, şimşek bıçak geldi. İstemiyorum yine. S T R'mizi tercih edeceğiz. Ee, ateş, rüzgar, bin E P istemiyoruz. Teşekkürler.
E, birazcık daha deneyelim. Belki gelir ya. Hani bir ihtimal gelirse güzel olur. elli S T R'mi seçtim yine. Ee, burada yine çok kötü bir efsun geldi. Bir tane değişebilmeye yakın geldi ama başka da gelmedi. Bir otuz S T R daha geliyor. Ee, Pençe çan çiftel absorbe. Yine olmaz arkadaşlar. İki tane otuz yakalayabildik maalesef. Ee, sağlık olsun. Zaten hani elitin elitiydi bu aradığımız. Dostlar Hidra'ya girdik. Şu an full artı full artı full max hasar ne göreceğiz? Onu merak ediyorum. Ee, onu e, inşallah size göstereceğim. Kafada gelirim. Her şeyi basacağım ama Yutnoris'inden, yani buzun gücü yirmiliğine kadar aldım. Yutnoris'ine kadar basacağız. İnşallah görmek istediğimiz hasar otuz K üstü hasarlar. Bakalım kaç K hasar göreceğiz. E, bu arada item tanıtımısal bir şey istiyorsanız, hani melee artı hidra kestiğim kombinim şeklinde bunu da YouTube'a bir e, item tanıtım videosu yaparım. Onu çünkü Twitch'te çok soruyorlar. Bir tane o tarz bir şey yapabiliriz. Tabii ki benim ama kesimim bir tık daha arsız, yani benden daha mütevazi itemlerle melee'de yapılır, hidra'da yapılır, onu da belirteyim. Evet dostlarım, hadi bakalım deneyelim hasarımızı ne kadar olacak. Dediğim gibi ben de çok merak ediyorum hasarın ne olacağını. Ee, şey meleği de bastım abi. Helal hoş olsun. Umarım yanlış eksik bir item yoktur. Ee, her şeyi bastım dediğim gibi. Ee, göreceğiz. Kutsamayı da verdik.
Bu ne?
otuz iki görüyoruz şu an arkadaşlar. Eksik bir şey yoktur diye düşünüyorum. Ee, otuz K civarı vuruyorduk. Tugis etkisi geldi. Ee, tahmin ettiğimizde otuz iki idi zaten. Yanlış bir itemimiz var mı diye kontrol ediyorum. Oğlum ne kadar hızlı öldü. Kontrol edemedim lan. <laughs> Çok hızlı. Bu biraz bu arsız bir hasar arkadaşlar. Ee, şu an her şeyimiz basılı. Yutnoris'inden zımbırtısına kadar her şeyimiz basılı. O balık, sushi balığı çok etkilemez. Onu bastığıma bakmayın. Ee, bu hasar biraz fazla zaten arkadaşlar. Yani bu hasara gerek yok. Ben zaten bunu şov için hani bir ne kadar görebiliyoruz diye baktım. otuz iki beş yüz falan görüyorum. Ee, otuz iki dünya patronu eklenebilir şu an buna sadece. Zaten bu kesim inanılmaz hızlı ve ben e, slotun sonunda bıraktım bile. Hani gemi direğinin canını indirsinler diye bıraktım. Bu çok çok yüksek bir hasar arkadaşlar şu an. Her şeyimiz basılı, yani eksik bir şey ben göremiyorum. E, ürünlerin eliti mi basılı? Ürünlerin de eliti basılı. Yani orada eksik bir ürün yok. Şu an çok çok hızlı keseceğiz. Bakın gemi direğinin canına. E, hatta pot bile içmiyorum arkadaşlar. Potsuz kesiyormuşuz Hidra'yı. <laughs> Otomatik potu şimdi açtım. Potsuz kesimde biraz arsız olur. Hani o kadar da iddialaşmayalım. Gemi direğine bakalım arkadaşlar. Ee, <laughs> bu son kafa, hani yanlış anlaşılmasın. <laughs> <laughs> Son kafa. <laughs> Birazcık evet, biraz abartı. otuz iki beş yüz gördüm en yüksek. Siz daha çok e, yüksek gören olduysa e, yorumlara yazsın Ali'cim ben otuz iki sekiz yüz gördüm diye. otuz üç görmedim ama otuz iki, dediğim gibi otuz iki civarını çok rahat gördüm. E, çok çok da rahat bir kesim oldu. E, gece ikide bizim mavi bayrağımızın yetmiş beş drop'u gelecek. E, gece ikiden önce şu an saat bir. bir, iki, üç. üç sandık hemen gördüm lan. dört. Oğlum geldi mi lan drop'umuz? Drop'umuz hoş geldin. Ama ikideydi. Gelmedi daha. Bu herhalde gelmemiş hali arkadaşlar. Ee, güzel. Gayet lezzetli. Şimdi biz bu kombinle zaten Yutnori'yi basmayacağım. Ee, şebnemlerin kalitesini basacağım. Balık dahi basmamaya çalışacağım arkadaşlar. Yani ben bu hasarı yirmi altı yirmi yediye minimalize edip e, bu hasarı yirmi altı yirmi yedi tarzı vurup tertemiz e, farmlamayı düşünüyorum. Hani gider olmadan çok. Dostlar bir dünya patronu buldum. Yani biraz da hasar da güçlendi tabii. Çarımız da güçlendikten sonra bir dünya patronu buldum. Diğer bayraklar vardı. Bol bol diğer bayraklar vardı. altmış sekiz yaşamım vardı. Burada bir biraz yirmi yirmiye yaşam harcadım. Ee, birinciliği aldık tabii. Birinciliği tabii aldık. Yani ben varken diğer kardeşlerimiz tabii orada kusura bakmasınlar. Birinciliğimiz tabii hayırlı uğurlu olsun çarımıza. Ee, buradan ne ala, tabii ne bonus bir durum var. Buradan ne gelecek bize? Ee, anladığınız üzere.
Ceren'in borcu. Anladın mı?
Anladın mı? Anladın mı? Buradan bize şimdi S T R gelecek. Dünya Boss S T R'si. Ben bunu Hydra'da değerlendiririm. Mangal buldu bu arada boss'u. YouTube gör bura. Mangal kardeşim buldu. Chatimizden benim mangalım yani. Yılların mangalı. Kardeşim sol üstte dedi. Bulmaya yardımcı oldu. Hani bulduk. Ben de orada sonuçta onun verdiği koordinatlarda ben de buldum yani boss'u. O şekilde bulundu yani. Boss'un bulunmasını da anlatayım. Detaylarına girdim yani burada.
Anladın mı?
Dostlar kalan sandıkları burada iki tur atmıştım ya max hasar denerken. Oradan metal çıktı. Hoş geldin metalim. Bugünkü ikinci metalimiz. E, hayırlı uğurlu olsun. Üç taneyi daha hadi hızlıca açayım sizin için. E, burası Twitch içindi. Bakın Twitch yapması gerekeni yaptı. YouTube ne yapar? YouTube bir tane bir, bir iyi bir şey. Olsun, YouTube benim canım ciğerim böbreğim. YouTube'a asla bir şey demem. Ama cidden bir şanssızlık da var. Neyse bir tane metal aldık. İki metal kasmış olduk günde. Her gün iki metal kasarsam üç de kasarım, dört de kasarım. Dostlar e, gerçekten mavi bayrağın yeni loot'uyla birlikte çok güzel e, sandık düşmeye başlamış. En kötü tur üç, iki falan ya. iki herhalde bir kere aldım. Burada zaten çok farm yapmadık burada. iki metalimiz vardı. Bugün metalleri e, bir şeyleri deneyebiliriz. üç tane efsun aldık. Efsunları da hançere atacağım. Bu da Hydra loot'u arkadaşlar.
Bu da Hidra loot'u. Buradan bir şey gelmiyor. İnşallah dediğim gibi her gün iki metal mottosuyla yola çıktık. Bugün yine iki metal almayı umut, umut ediyorum. Ee, gelen kötü ruhlarımızı yine e, şamanımızın e, ya da ninjamızın liderliklerine değerlendireceğiz dostlarım. Şu ana kadar çok kötü bir açım oluyor. Geçit bileti demek en azından bir tur daha Hidra demek. Geçit biletini değerlendiriyoruz. Ee, çok kötü bir açım oluyor arkadaşlar. Herhalde. Tabii ne oldu? Maviye drop geldi. Drop gelince sandık daha çok çıkacak. Öyle olunca da loot tabi bozuldu. Buradan gelen bir metal hala loot'u toparlar. Bir metalle loot'u toparlar. Hakim kuşağı asil toparlamaz. E, metal toparlar. Metal toparlar. Metal toparlardı. Toparlardı. Sağlık olsun, berbat bir loot. Her gün iki metal. Hidra'nın loot'undan her şeyi e, kullanmamız çok kötü oluyor arkadaşlar. Bir şeyleri satsak iyi olur. Bakalım kuşak bugün gelecek mi? Bugün geldi. on dokuz gel de satayım ya. Üste atmayayım. Lütfen on dokuz gel. on beş. Üste atacağız <laughs> arkadaşlar. Ya bir gün olur belki yani sonuçta biz bunu her gün denemeye başladığımızda bir gün illaki olur değil mi? Yani o gün belki bugündür, belki yarından da yakın. Yani belki gelir bir gün değil mi? Parlar belki. Olmadı yine. Bir gün olacak ya, inanıyorum. Bir gün olacak. Güzeller güzeli şamanımızdayız. Şamanımızın eline güzel bir kiyanit yapacağım arkadaşlar. O Hidra'da beklerken şamanla bekliyoruz. Ninjamız karakterde ya. Orada en güzel bekleyen şaman benim şamanım olsun istiyorum. Ee, dün ninjamızın çırağın ilhamını yükseltmiştik. kırk dört S T R'den kırk yediye çıkmıştı. İnşallah bugün de ee, şamanımızın yeteneğini yükselteceğiz. Şamanımızın inşallah liderliğini yükselteceğiz. Bu da artık M on seviyesine doğru ilerliyor. Ee, çok da uzak değiliz. Birazcık eksik almışım kitabı. Onu da şimdi fark ettim. Ee, bir yetenek kitabı diyor. Geçmedi arkadaşlar ama sekiz tane daha alınca herhalde artacaktır. Bu M on sonra G, bunun P'si mi çok zordu? M'i de çok zordu ama her şeyi zor. Hemen Wuzi'lerini tazeledim. Ee, dostlarım inşallah bu kadarla M on oldu. Yani şimdi şöyle arkadaşlar, burada Ali'cim çok para veriyorsun falan gibi düşünüyor olabilirsiniz. Kötü ruh kitapta iki M güzel bir para harcıyoruz buraya ama yani nasıl desem buradan gelecek S T R'nin bir dengi yok. Lan ne kadar yandı ya. Yani şu an mesela dün kırk dört veriyorduk. Bugün kırk dokuz veriyoruz. beş arttı. Bu toplamda e, yetmiş iki artı on beş bin oluyor arkadaşlar. Yani şu an elli S T R, neredeyse kırk elli S T R daha arta, arttırabiliyoruz. Ee, oraya gidecek para yüksek ama çarımızın böyle artık güçleneceği şeyler çok azaldığı için yani nasıl desem zırh basabiliriz, tılsım basabiliriz. Efendim böyle çok az güçlenme seçenekleri kaldı. Simyası kusursuz falan filan olduğu için yani bu küçük S T R'leri bile takip etmek zorunda kalıyoruz dostlarım. E kırk dörttü kırk dokuz oldu yani. Dünden bugüne beş S T R. Dostlar bendeki iki metal vardı ya. Onlar yine dayanamadık, kumarladık. Zırha gitti.
Gökhan kardeşim de ritüel getirdi. O da zırha gitti. Yani zırhta bir şekilde yoğunlaşma var. Reş kardeşimiz bütün ürünlerini getirdi. Geçerse kendisine yüz won vereceğim. İnşallah Reş kardeşim al götür yüz won. Helali hoş olsun. Geçsin. yüz won senin olsun. Güle güle kullan benim canım kardeşim ya. yüz won sana. Dur yanlış açtım. yüz won sana helali hoş olsun kardeşim. yüz won'u götürdüm be. Tık. Yine zırha girdik. İnşallah günün sonu kötü bitmez. Kıymetli dostlarım, Gökhan kardeşim beni Bagjayamo'ya çağırdı. Biz şu an Twitch'te yayında. Twitch'e de hepinizi beklerim. Twitch'te biz sürekli canlı yayınlar yapıyoruz. Twitch'e Twitch editörüm. İnşallah şuralara bir yerlere koyar. Hepinizi bekliyorum Twitch'e. Canlı yayındayız saatlerce. Ee, sandıkları açarken yılan ürünlerini size de gösterme kararı aldım. Ee, yılan hançeri var bir tane. Ee, o ne kadar kötü gelmiş. Çok kötü bir yılan hançeri arkadaşlar. Yılanın bir tane şurada palası var. İki ort bir büyü hızı. Bir tane de yılan yayı var. O da dört iki dört. dört dört sadece dört. dört geldi. Devam efendim, açıyoruz. Bir, bir on tane de YouTube sizin için açayım. Çok YouTube yani size de güvenemiyorum. Bana da kızmayın yani YouTube'um. Siz adınızı andık mı birazcık bazen tatlar kaçıyor. Bir on tane YouTube'uma yaş seyir kutsaması. Elinize sağlık. Geçit bileti sağ olun. Ee, bir pul kötü. Bir daha pul. Ruh taşı. Küçük kutsama sağ olun. Eldiven şeyi kötü. Yılan üretimi kılıcı. Ruh taşı. Silah taşı artılı. Parıltılı istedi. Buradan beyaz çıkarsa kurtarır. YouTube'um size ben bir şey demiyorum baba, ne yapayım YouTube'um ya. Dostlar bayağı bir açtık, yeni yılan ürünlerimiz çıktı. Bakalım yılanlarımız nasıl. dört dört iki dört dört yok dört iki dört olması lazım. Bu yanlış. Ee, şeytan falan diyor. Bu da kötü. Bu ne? dört dört bir sürü efsunlu ama bu da kötü. Bu da kötü. Başka bir şey var mı? Bu da kötü. Bu ne? Bu, bu kara ejder. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Hepsi kötü değil mi? Hepsi kötü. Dostlar zırha sinirlendim. Bir simyacıya geldim. Az önce doğruyu söylemek gerekirse. İki tane başarılıydı görüyorsunuz. Bunlardan birisi efendim elmas, birisi yakut. Şöyle elmasımız burada, yakutumuz burada. İnşallah buradan döneriz. Bu duvar güzel. O zaman yakut gelmiştir. Bu duvar. Yakut senden S terör sav istiyorum.
Tabii efendim.
Ah kekre geldi. Kekre geldi. Ama ben de kekreyim. E, bana gelmeyecek de kime gelecek değil mi?
Kekre Yakut. Dostlarım şu görüntü çok kritik bir görüntü. Bugün e, gerçekten bayağıdır uğraşıyoruz. Şu an Twitch'te abonelikler atıyor çünkü delirdik. Çok fazla uğra... Twitch ne yapıyor? Twitch bir şeyler yapıyor. Şuradaki hareketlerden anladım. İtemin sonunda elementçim dedim. Gel sen şunu on ikisini sen bastın dedim. on üçü de sana yazar dedim. Elementçim şu an zırhın on üçünü halletti arkadaşlar. E, kumarla yapmıştık. Darks kardeşimize yüz won borcumuz var. Bir kardeşimize yüz won borcumuz var. Onu şimdi ödemeye inşallah şimdiden başlayacağım. Bir yolunu bulacağız. Bazı şeyler Twitch'ten oluyor arkadaşlar. Her şeye kayıt alamıyorum. Ee, çok fazla denedik. Çok fazla uğraştık. Sonunda on üç oldu. Hayırlı uğurlu olsun on üçümüz. on dört on beş.
Uuu.
Elementçim de çok sevindi gördüğünüz gibi. Çok sevindik hep birlikte. on numara oldu yani.
Uuu.
Dostlar. Bu ilki.
Oğlum Da Dark zengin oldu lan. <chuckles> Dark'a çalış.
Darks'a elli won daha borcumuz. İşte adam tam ben kırk won'unu ödedim. Ee, altmış won borcumuz vardı. Bir tane daha metal verdi. Küçük kardeşim de Aytaş'ı getirdi. Böyle imece usulü bir şeyler oldu. on dört. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim dostlarım. Buraya kadar geldiyseniz bir beğeni bir de abonelik yazar. Ee, kendinize çok dikkat edin. Selametle kalın.